Kahramanmaraş 7 kilometrelik 3 kategorili pistiyle Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine hizmet veren Yedikuyular Kayak Merkezi, Kahramanmaraş ve bölge halkının taleplerine yanıt veriyor. Binicilik, kayak, snowboard ve kızağın yanı sıra ATV ile atlı safari gibi kış etkinlikleriyle de misafirlerine unutulmaz kış yaşatan Yedikuyular, bungalov evleriyle hem yerli hem de yabancı turistleri ağırlıyor. Bu kapsamda yılda yaklaşık yüz binlerce ziyaretçinin ağırlandığı Yedikuyular'da mevsimin ilk karının düşmesiyle birlikte birbirinden güzel sosyal aktiviteler de yurt içi ve dışından gelen misafirlerin beğenisine sunuluyor. Sezonun başlamasıyla birlikte Yedikuyular Kayak Merkezi içerisinde yer alan bungalov evler yerli ve yabancı turistleri ağırlamaya devam ediyor. Sosyal etkinlikler dolayısıyla 22 Ocak Pazar akşamı ünlü sanatçı Savaş Korkmaz Yedikuyular Kayak Merkezi'nde sevilen eserlerini kayak merkezi ziyaretçileri için seslendirecek. Ayrıca kayak merkezine gelen yerli ve yabancı ziyaretçiler bol oksijenli dağ havasında kayak ve snowboard yapıp kızakla kayarak keyifli vakit geçirirken gün sonu yorgunluğunu bungalov evlerde atıyor. Yedikuyular Bungalov Evler İşletmecisi Kemal Eşki, eğlenceli bir tatil geçirmek için yapılan yatırımla hayata geçiren bungalov evlerin misafirlerine en yüksek derecede konforu yaşattığını ifade etti.
Yedikuyular Kayak Merkezi'nde sosyal aktivitelerimiz devam ediyor. Atlı safari turlarımız devam ediyor. Kızak, kar motoru turlarımız başladı. Yedikuyular'da karın üstünde sucuk ekmek yemek istiyorsanız, hafta sonları canlı müzik var. Pazar günü Savaş Korkmaz misafirimiz olacak. Savaş Korkmaz'ı dinlemek istiyorsanız bungalov evlerimize sizi davet ediyoruz. Bekliyoruz. Burada eğlenceli vakit geçireceksiniz. Sosyal aktivitelerle beraber güzel bir gün geçirmek istiyorsanız Yedikuyular'a sizi bekliyoruz.